Muhterem kardeşlerimiz, Cenab-ı Hak okunan ayet-i kerimelerin muhtevası içinde bir ömür nasip eylesin inşallah. Cenab-ı Hak bizi meccanen, hiçbir bedel ödemeden, hiçbir sermaye arz etmeden insan olarak dünyaya getirdi. Ve lekad halaknel insane fî ahseni takvim, bize kendisine dost olacak en güzel bir ruhani yapı Cenab-ı Hak verdi. Yani kulun bu yapıyı tekamül ettirecek ve Cenab-ı Hak'la dost olacak. Beden türabi yapımız, topraktan geldik. Daha evvel, asırlar evvel topraktaydık. Oradan alınan gıdalarla dedelerin nutfe olduk. Arkadan annelere geçtik ve dünyaya geldik. Ve bu beden ruhumuza giydirilmiş bir elbise. Bu elbise, beden elbise son nefeste çıkarılacak. Yine ruh devam edecek. Kıyamet günü yeniden bir inşa olacak. O da ruhani yapımıza göre bir sima ve bir beden teşekkül edecek. O şekilde bir sonsuz aleme doğru yolculuk olacak. Türabi yapımız bu. Yani topraktan geldik, toprakla gıdalanıyoruz. Yine toprakta bedeni hayatımız bitecek, ruhani hayatımız devam edecek. Ruhani hayatımız da Cenab-ı Hak'tan geldi. Nefahtu fîhî min ruhi. Cenab-ı Hak bir istidat verdi ve bu istidat geliştirilecek. Kul Beni Adem mükerrem olacak, en üstün varlık olacak, ahseni takvim olacak. Nefsani hayatının pençesine düşmeyecek. Düşerse esfel-i safilîn oluyor, altların en altı oluyor, mahlukatın en altına düşüyor. Cenab-ı Hakk'ın rızası kulunun kendisine dost olmasıdır. Onun için Cenab-ı Hak akıl, izan, idrak veriyor. Peygamberler gönderiyor, kitaplar gönderiyor, suhuflar gönderiyor. Kainat, bilhassa dünya ilahi bir laboratuvar. Her şey Cenab-ı Hakk'ın ilahi azametinin, ilahi kudret akışlarının şahidi. Kulun bu idrak içinde yaşaması, nefsani arzuları bertaraf etmesi, tekamül ede ede en güzel bir Cenab-ı Hakk'ın bir kulu haline gelebilmesi.
Cenab-ı Hak bizden hayatın her safhasına yansıyan bir İslam şahsiyeti istiyor. İtikat istiyor. İtikat güçlü olacak, aşk ile yaşanan bir iman isteniyor. Bunun Kur'an-ı Kerim'de misalleri Cenab-ı Hak veriyor. Nasıl aşk ile yaşanan Müslümanları. Firavun'un sihirbazlarını misal veriyor. Eshab-ül Uhdud'u misal veriyor. Habib-i Neccar'ı Cenab-ı Hak misal veriyor. İmanları korumak için ne kadar cefalara katlandılar. Mekkelileri bildiriyor, ilk Müslümanları. Onlar nasıl çile çemberinden geçti ve kalplerini korudu. Mallarını, hepsinin canlarını feda etmeye azmettiler sırf kalplerini korumak için. Cenab-ı Hak bizden böyle bir iman istiyor. İbadet istiyor. İbadet imana güç verecek. Beden ve kalp ahengi içinde olacak. Vecd halinde bir ibadet isteniyor. İbadetler de bize, bizim için, bizim menfaatimize. Bütün insanlar ibadet etse veyahut ibadet etmese Allah'ın azameti ilahiyesinden bir şey eksilmez. Her ibadet bizim için ayrı bir vitamin ve bu ibadetlerden ruhaniyetimize bir gıda verebilmek, imanımızın güçlenmesi. Neticesinde bir muamelat, beşeri münasebetler, din kardeşliği, Allah'ın bütün mahlukatına Halik'in nazarıyla bakış tarzı ve kalbin bir dergâh haline gelmesi, kalbin bir mahşer haline gelmesi, bütün mahlukata sevgi, muhabbet tevzi etmesi. Cenab-ı Hak bizden, kulundan böyle bir güzellik istiyor. Ve bu güzelliği teşhir edebilen, yaşayabilenleri de Cenab-ı Hak cennete davet ediyor. Velhasıl mümin kendisine verilen emanetin ehli olacak. Dünya ve ahiret işlerinde itina gösterecek. Ahsinu buyuruluyor ayet-i kerimede. Samimi ve güler yüzlü olacak, lakin laubali olmayacak. Sabırlı olacak, hayatın medcezirleri karşısında bezginlik ve yorgunluk göstermeyecek. Ve maddi, manevi enerjik olacak. Kendisinde teyidi ilahi gelmesi için, ilahi yardımın gelmesi için ibadetine, dualarına, haline, hareketine, ahlakına dikkat edecek. Hayatın her safhasında Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e örnek almayı unutmayacak. Allah'ın bize lütfettiği en büyük nimet Kur'an ve sünnetin şükründen geri kalmayacak. Gafil kalmayacak. En büyük nimet. Dünyayı verse dünyada kalacak. Ebedi hayat, ebedi hayat temini de Kur'an-ı Kerim. Kur'an-ı Kerim muhtevasında bir yaşayış. Örnek de sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz. Efendimiz bir teşbih buyuruyor. Çünkü Cenab-ı Hak her şeyin misalini kainatta verdi.
Mümin bal arısına benzer buyuruyor sallallahu aleyhi ve sellem. Temiz olanı yer, yani helal yer. Temiz olan şeyleri ortaya koyar. Aksine o bir müminin her şey en güzeldir. Temiz yerlere konar, konduğu yeri ne kırar ne de bozar. İmar eder, inşa eder, ihya eder. Yani bir müminin istikameti bu şekilde olmasını sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz arzu ediyor. Din bütündür. Bir kısmını yap, bir kısmını yapmak, yapmamak olmaz. O zaman boşluk kalır ve boşluktan da nefsani hayat istifade eder. Onun için İslam'a olan bağlılığı diri tutma durumundayız. Cenab-ı Hak bizlere yeryüzünde Allah'ın şahitlerisiniz buyuruyor. Yani Kur'an'ı bir temsil etme durumunda olacağız. İç alemimiz ruhaniyet ve hakka muhabbet ile dolu olacak. Bunu olması için de tabii kalbi bir mesai isteniyor. Bu kalbi mesai de Cenab-ı Hak "Kad eflâ men zekkâhâ" buyuruyor. İç alem temizlenecek. Neyle temizlenecek? Fe elema fucûrâ ve takvâhâ. Allah'tan uzaklaştırılan her şeyden kalp uzaklaşacak. Takva, kul ilahi kameranın altında olduğunu, ilahi müşahedenin altında olduğunu kalpte idrak ve şuur haline getirecek. Cenab-ı Hak misaller veriyor bu fucurun felaketine. İblis Cenab-ı Hakk'a karşı ben dedi, yıkıldı gitti. Yine Araf Suresi Balum bin Baura, o da ben dedi. O da bir kelp misaline döndüğünü Cenab-ı Hak bildiriyor. Karun da ben dedi, ben kazandım dedi, ben ettim dedi. O da ben kazandım dedi, kazancıyla yerin dibine girdi. Ve velhasıl misalleri çok. Cenab-ı Hak fucuru istemiyor. Festakim kema ümirte buyuruluyor. Emrolunduğu gibi dosdoğru ol. Bu ayet indiği zaman Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin saçında ve sakalında beyazlıklar başladı. Sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz Yasin'in ilk ayetinde sen istikamet üzeresin buyuruluyor. Burada festakim kema ümirt, emrolunduğu gibi dosdoğru ol. Müfessirler sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin ümmetinin derdinden, çünkü ümmete böyle bir yük veriliyor. Onun için Efendimizin sakalında, saçında ağarmalar başlıyor. Bu da Efendimizin ümmete olan muhabbet, sevgisi. Velhasıl nefsani arzular zayıflatılacak, ruhani istidatlar inkişaf ettirilecek. Neticede bizden Cenab-ı Hak kalbi selim istiyor.
Yevme lâ yenfû mâlun ve lâ benûne illâ men atallâhe bi kalbin selim. Rafine olmuş, tertemiz, berrak bir kalp istiyor. Nasıl bir doğuşta tertemiz olarak masum dünyaya geldik. İbadetlerle, muamelatla, ahlaki yapımızla kalbimizin o duruma gelmesi. Cenab-ı Hak kalbi selim istiyor. Yani cennete girme vizesi. Kalbi münib istiyor. Hayatımızda hak ve şer kalp tefrik edecek. Nefsanide taviz vermeyecek. Çünkü İslam taviz kabul etmez. Şer'i gaye için gayri şer'i bir metot kullanılamaz. Onun için Cenab-ı Hak bizden kalbi münib istiyor. Nefsi mutmainne istiyor. Tatmin olmuş. Neyle tatmin olmuş? Cenab-ı Hakk'a kul olmakla. Cenab-ı Hak ne kadar istidatlar verdi, bu istidatların hepsini Allah yolunda kullanıyor. Bu duruma kalp gelince Cenab-ı Hak cennetime gir buyuruyor. Radiye, sen Allah'tan razı, hayatın değişen şartları altında itiraz yok. Çıkmaz sokağa girmek yok. Ya Rabbi sendendir diyebilmek. Sana teslim diyebilmek. Merdiye, kulun bu samimiyetinden Cenab-ı Hakk'ın da razı olması ve cennetime gir buyuruluyor. Ayet-i kerimede Zümer suresinde bu müminler bu muvaffakiyetten sonra cennete giriş vize aldıktan sonra cennetin kapısına gelirler. Cennetin bekçileri selamun aleyküm tıbtum fetulâ halidin diyecekler. Selam size diyecekler. Tertemiz geldiniz. Tertemiz geldiniz. Dünyanın kirine vesaire bulaşmadan geldiniz. Temizlenerek geldiniz. Artık ebedi kalmak üzere girin buraya. Velhasıl demek ki ağır bir imtihanın içinde olduğumuzun idraki içinde bulunabilmek. Kimlere benzeyeceğiz? Peygamberler zirveler, büyük insan terbiyecileri. Eshab-ı Kiram da Peygamberimizin talebeleriydi. Biz de Peygamber Efendimizin talebeleriyiz. Cenab-ı Hak Tövbe Suresinin 100. ayetinde Cenab-ı Hak İslam dinine girme hususunda ilk geçen, ilk muhacirler, ilk öne geçen muhacirler. Bunlar imanları kurtarmak için her türlü zulme, meşakkate katlandılar. Her şeyden feragat etti, fedakârlık. Sırf imanları kalbini kurtarmak için. Her zulme razı oldular. Allah'a kul olabilmenin gayreti içinde oldular. Cenab-ı Hak ilk defa onları bir misal olarak veriyor. Onlar 13 senelik Mekke devrinde nelere katlandı? Bize bir misal. Ondan sonra Ensar buyruluyor. Onlar da Medineliler. Onlar da her inen ayete semi'nâ ve ata'nâ dediler. Hemen tatbikata geçtiler.
Ki o kötü adetler cahiliye devrinde kökleşmişti. Bir anda onları yüreklerinden söküp attılar. Onlar gibi olmamızı Cenab-ı Hak istiyor. Onlara tabi olan ihsan sahipleri. Cenab-ı Hak bizden böyle bir karakter, böyle bir kimlik bizden arzu ediyor.